Selamun aleyküm kel orospu çocukları diye derdim ama sizin gibi krallara ben öyle demem. Arkadaşlar bugün Bull oynayacağız. Hiç Bull oynamadım. İnşallah çökmez ya. Eğer çökerse çok kötü olur ya. Buraya doğru koşalım. Var mı abicim öldürecek bir şey? Biz öldük ya. Tosun. Arkadaşlar abone olur musunuz? Vallahi açık açık söylüyorum, abone olan olsun, olmayan. Olmayan da olmayan da olsun yani. Ne diyeyim ben? Nasıl yedik ya? Koş lan. Attık arkadaşlar golü. İşte bu. altmış olduk arkadaşlar. Anasının amı çıktı yine ya. Bakayım. Kral yok. Şu an kimse oynamıyor benden başka ya. Bir daha girelim. Arkadaşlar şu anlık çıkmasını istediğim ilk karakter Crow ya. Leon'um var ama Crow'um yok. Attık golü. Dünyanın en basit golü olabilir ya. Koş Poco. Ve Poco attı golü. Erken biten bir maç. bin yedi yüz kupa olduk. elli altın. Tekrardan girdik. Kim? El Primo. Lan El Primo yok ki oyunda. Dynamike var onlardan. Carl var ve Rico var. Attım golü arkadaşlar. Bunları bir alalım. Tekrardan alalım. Koşamadım. Ve yine golü attım. Proyum. Bir kırk verirse bence ikisini birden tamamlayıp açabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ismimin kusuruna bakmayın. Ananı sikeyim. Öldük ya. Ne çektik şu sekiz bit. Orospu çocuğu. Oğlum ne oluyor lan? Senin ben o topu atacağın yerden. Ya arkadaşlar ya. Gol. Son anda attım arkadaşlar. İnanılmaz. İlerletebildik. Carl bana bir sıksa öleceğim. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada gol zor atarız biraz ya. Baksana piç sekiz bite. sekiz bite orospu çocuğu diyenler. Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar ben sizin için bu karda kışta video çekiyorum. O yüzden bir aboneliğinizi alırım. Verdim mi? Vermedi ya. Ne yapacağız ya? Ee, bakayım. Bunu eğer yirmi yaparsak verir arkadaşlar. İkisini birden açacağım. Pardon arkadaşlar. Aradık arkadaşlar. Allah da bildik en son anda. Gerimin kusuruna bakmayın kızlar. Taret ne yapıyor Taret? Adamsın. Taret öldürdü arkadaşlar ya.
Leading score.
Aferin sana Taret. Atamadım bu sefer ya.
Time to get constructive.
Aldım topu koşuyorum. Sadece Brock var orada. Attım. Attım gol işte bu.
Where will I
Tara lan Taret. Taret tara, sen de tara, ben de tarıyorum.
Don't mess with
Hadi. Atarız. Atarız.
Ne yapıyorsun ya? Gol attık arkadaşlar. Verdim mi yirmi? Ve evet. Arkadaşlar, karakter çıkar mı? İlkinden yarrak çıktı. Ya bundan da çıkmadı ya. Böyle şans sokayım ya. Arkadaşlar. Bu ne ya? Şimdi neyse. Hemen birazcık daha girelim. Hmm, bakalım hangi karakter. Ya buradan bir Mortis Singara bu değildi. Bunu istiyorum ya. Neyse, şimdi gireceğimiz karakter Barley olsun. Arkadaşlar, eğer birden video kapanırsa bilin ki kopmuştur video kasmaktan. Bir de soygun girelim.